Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle saat yapacağız. Markasını unuttum. Ama böyle bir saat. Arkadaşlar bundan ben iki tane. Bunun pil değiştirmesini yapacağız bugün arkadaşlar. Evet, şimdi çok hassas olmanız gerekiyor burada. Ama eskiden de açılanlar için bu birazcık şey arkadaşlar. Çok hassas bir şekilde açıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada pil numarası şöyle bir şey, AG10. Bu ekran arkadaşlar. Yavaşça ekranı çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet, çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle arkadaşlar. Bunu yerinden çıkartıyoruz arkadaşlar. Hemen çıkartalım. Evet, hemen çıkar arkadaşlar zaten. Sonra bazı yaylar yerinden çıkıyor arkadaşlar. Bu yayları yerine tıkıyorsunuz. Yerine sokuyorsunuz bu yayları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi boşalınca böyle oluyor. Sonra aldığınız AG110 pilleri takıyorsunuz. Sonra tekrar dikkatli bir şekilde ekranı yanlardan tutup önce hasar almış mı diye bakıyoruz anakarta. Anakart hasar aldıysa bitmiştir arkadaşlar bu saat. Neyse arkadaşlar. Şöyle düğmesi böyle olacak şekilde bunu böyle öne koyuyoruz. Bunu öne koyuyoruz. Diğerini de ittirip takıyoruz. Evet arkadaşlar, hayırlı olsun saatimiz. Pilimiz değişti. Pilimiz değişti arkadaşlar. Yepyeni saatiniz hayırlı olsun. Sonra kapağı da takıyoruz.
Evet arkadaşlar. Yerine takıyoruz. Gördüğünüz gibi mis gibi saatimiz. Yes. Şimdi saati de ayarlamayı öğreteceğim. Şimdi bir dakika tabletten bakayım. Tabletten saate bakacağım şimdi arkadaşlar. 15.06. Bir dakika arkadaşlar. Saati ayarlıyorum. 11'e kadar 15 kaç oluyor? 2, 3, 12, 13, 14, 15. Tamam, 3 oluyor arkadaşlar. 3 oluyor saat arkadaşlar. 3, 3 0 0 yaptım. 3, 3 7. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Ben tam yapmak için bir dakika daha beklemeyeceğim. Şu an arkadaşlar siz böyle video kapalı falan değil arkadaşlar. 5. Ne ara 8 oldu? Neyse bir dakika kronometremi açıyorum arkadaşlar. Yok arkadaşlar, kronometreyi açamam, videodayım. Şimdi ayarlaması da arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Basılı tutuyorsunuz. Buradan olan saat zaten böyle 1, 2, 3, 4, 5. Böyle 3 ise 3 yazıyoruz arkadaşlar. Böyle. 3. 3 oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi Bu saatler arkadaşlar aynen şu şekilde satılıyor. Şöyle içinde bir tane pamuk olacak. Böyle pamuk gibi sünger olacak içinde. Böyle süngere bağlı bir şekilde size geliyor. Şimdi arkadaşlar ben bir şeye bakacağım. Bir şeye bakacağım. Evet, bakıyorum şu an arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, baktım şeye ama bu saat normal saat şey değil. Arkadaşlar değiştirmek istiyorsanız da şöyle yapıyorsunuz. İki yandan ittiriyorsunuz. Böyle bazen ekran düşebiliyor açtıklarınızda. Hemen şöyle yapıyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar, ben saati ayarlayacağım arkadaşlar. Zaten gösterdim ayarlamayı da. Sizce rahatça ayarlayabilirsiniz. Evet, taktım arkadaşlar. Şimdi böyle geliyorsunuz. Bir taraftan önden ittiriyorsunuz. Ama arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Buradan böyle yaptırıyorsunuz. Bunun da arkasından ittirdiniz mi arkadaşlar? Cuk oturuyor yerine.